Dostlar herkese selamlar. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Geçenlerde ayağıma erik dikeni batmıştı ya. İşte o tarlaya geldim. Tabii o acı günü tekrar anımsadım. Lakin onunla birlikte buradaki kötü hatıratlarım e, artmaya başladı. Daha önce daha vahim bir e, olaydır. Bundan iki sene önce, tam iki sene oldu diyebilirim. Buraya yerleşmeden, koyunculuğa başlamadan önce şimdi birlikte bu işi yaptığım abinin yanına gelip e, birkaç ay burada kaldım. Koyunlarına çobanlık yaptım. Ahır işlerinde yardım ettim. Yani kısacası bu işe başlamadan önce bir boyumun ölçüsünü alayım. Bu işi çok heves ediyorum ama yapabilir miyim, yapamaz mıyım diye e, evvelden daha koyun almadan bir boyumun ölçüsünü alayım dedim. Şimdi yine günlerden bir gün öyle o koyunları gezdirirken bu tarlaya geldim arkadaşlar. Tabii bu tarla geçen seneden beri ekiliyor. Onun öncesinde burası böyle öbek öbek şeyler vardı. Ee, o böğürtlen dikenleri falan ee, ekim için müsait değildi. Ben de o az da olsa buranın otu için hayvanları sokuyordum. Siz gelmeyeceksiniz bu tarafa. Hadi çık. Çık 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 çık. Hadi kızlar, hadi kızlar, hadi çağırsam gelmiyorsunuz bak. Çağırsam gelmiyorsunuz. Çık. Çık öbür tarafa. Haydi. Haydi. Ne diyorduk dostlar? Burada işte öyle öbek öbek e, dikenlikler vardı. Yine yıllardır işlem yapılmadığı için normalde buranın her tarafı tarla olarak geçiyor ama bakın o yukarılar, bu taraflar böyle e, hiçbir işlem yapılmadığı için artık orman gibi görünüyor. Böyle e, ağaç Öbekleri var. Bir orman halini almış. Bir gün yine buraya girdim. Bir abimiz burada o öbek öbek olan çalıları tutuşturup yakmaya çalışıyordu. O gün böyle aynı bugünkü gibi böyle güneşli güzel bir hava vardı. Ee, kış olmasına rağmen. Lakin böyle hiç rüzgar yoktu. Yaprak bile kıpırdamıyordu o gün. Ben yanına yanaştım, selamlaştık, ayaküstü tanıştık, biraz muhabbet ettik. Sonra bana dedi, işte sen buradan geçerken dedi böyle hafif bir rüzgar olursa dedi buraya şey yap. Ee, bir ateş vur yansın buralar dedi. Çalılar falan. Dedim abi yani ateş vurmakta sıkıntı yok da hani yukarılar orman gibi görünüyor. Ben dedim buraya bir ateş atarım. Sonra o ateş alır başını gider diye korkarım yani. Sıkıntı olmasın dedim. Yok dedi ya buralar dedi komple dedi bizim dedi. Yanarsa da yansın dedi, sıkıntı olmaz. İyi dedim sen bilirsin. Tabi aradan ben diyeyim üç gün siz deyin bir hafta. Böyle hava da güzel gidince her ne kadar kış da olsa şöyle ağaçların altındaki şurada görünen saman gibi otlar var ya arkadaşlar. Bunlar iyice kurudular. Ben de o gün geldim, hafif de bir rüzgar vardı. Aynı bugünkü gibi. Çakmağı vurdum. Başladı bu yanmaya. Tabi bir öbek yandı, oradan öteki öbeğe atladı. Oradan başka bir tarafa atladı derken sonra şu ağaç kümesi var ya arkadaşlar. Oradaki ağaçlıkların altındaki otlara atladı. Aha dedim şimdi hapı yuttuk. Bu dedim benim tahmin ettiğim gibi alıp başını gidecek bu ateş. Ondan sonra aklıma geldi. O ağaçların arasında koyunları geçirdiğim, e, tabi üzerine basmaktan böyle ot kalmamış olan bir yolum vardı. Dedim orada dedim bu ateşi durdururum. Öbür tarafa dedim geçmesin. Orada kalsın. Ya arkadaş sen koca ateşi nasıl durduracaksın? Az kalsın kendimi de yakıyordum. Tabi oradan ateş durdurmaya çalıştığım yerden de öbür tarafa atlayınca ben hemen bizim abiyi aradım. Dedim abi böyle sen böyle. Bu ateş dedim aldı başını gidiyor. Arayayım mı dedim itfaiyeyi. Ya dedi yansın dedi, nereye gidecek?
O da öyle deyince biraz rahatladım ama işim içimi yiyor arkadaşlar. O ateş aldı başını. Şöyle bütün o tepeyi yana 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 ta gitti köyün ucuna. Bu sırtın burayı dolaşınca köyün dibinde bitiyor. Akşama kadar yandı orası. Ama benim her ne kadar onlar öyle deseler de ben böyle üç buçuk atıyorum. E çünkü bunun bittiği yerde köy başlıyor. Evler başlıyor. Allah göstermesin, dar da bir yol var arada. Oradan o rüzgarla öbür tarafa atlasa ormana geçecek. Oradan köye geçecek. Tabii ben bunu ilk başında bu kadar hesap etmedim. Oranın sahibi yak bir şey olmaz deyince ondan sonra ben de vurdum ateşi ama iş işten geçtikten sonra aklım başıma geldi. Sonra tabii akşama kadar yandı arkadaş orası. Ben orayı akşama kadar gözetledim. Çok şükür yandı bitti. Tabii şöyle bir şey var. A, kışındı. Toprak yaş. Ondan sonra böyle birkaç gün havalar sıcak gittiği için sadece ağaçların altındaki bu saman gibi otlar e, yandığı için ağaçlara da herhangi bir zarar vermedi. Ağaçlar olduğu gibi duruyor. Görüldüğü üzere. Ertesi sabah işte benim ahırın çatısı görünüyor. Onun karşısında konteyner evim. Onun balkonuna çıktığımda arkadaşlar burası şu direğin ilerisindeki direk. Şuradan görünüyor mu? Evet, buradan da görünüyor. Demir direk. Tabii ben e, o ateşi yaktığımda o demir değil e, ağaç direkti. Hani böyle eskiden kullanılan telefon direkleri vardı ya arkadaşlar. O direklerden vardı orada. Sabah balkona çıktım. Şöyle bir baktım. Oradan hala böyle duman geliyor. Dedim herhalde orada dedim şey var. Ee, çürümüş eski bir ağaç var herhalde dedim. O biraz tutuştu. Şey yapıyor. Dumanı çıkıyor. Ben dedim oraya geldiğimde üzerine dedim şu aşağıda su birikiyordu. Oradan dedim biraz su alır dökerim üzerine dedim, söndürürüm. Neyse gene böyle merayı tarlaları dolaşa dolaşa geldim. Oraya bir girdim. Eyvah! Bir ne göreyim. Direkt yanmış, devrilmiş, teller kopmuş. Tabii ben arkamdan gelen koyunları durdurmaya çalışıyorum. Tabii acemilik de var ya, koyunları durduramadım. Elektriğe kapılacaklar diye korktum.
Tabi orası da rampa aşağı. Koyunlar böyle hızını alınca maalesef durduramadım. Koyunlar tellerin üzerine basa basa geçtiler. Bir baktım koyunlara bir şey olmadı. <laughs> Elektrikler şey yapmış, kesilmiş. Eyvah dedim, şimdi ne yapacağım ben diye düşünürken zaten elektrik görevlileri geldiler hemen. Ondan sonra onlar arızanın nerede olduğunu noktasal olarak nasıl tespit ediyorlar bilmiyorum. Ama tabii teknoloji çok ilerledi. Herhalde artık her şey bilgisayarlı. Nerede bir şey varsa onu e, bildiriyordur diye tahmin ediyorum. Arkadaşlar direkt buraya geldiler. Bu direğin yanına. E, buradan çünkü ek yapıp o direği, e, kabloları oraya bağlayacaklardı. Ben de hemen geldim yanlarına, dedim arkadaşlar durum böyleyken böyle. Bu işin dedim müsebbibi benim. Haberiniz olsun. Tamam, sıkıntı yok dediler. Allah razı olsun. Ondan sonra o tahta direği e, halatlarla e, geçici bir süreliğine ayağa diktiler. Kabloları bağladılar. Bu elektrik diğer köye gidiyor. Diğer köyün elektriğini de e, gönderdiler. E, bilahare gelip o direği şey yapmışlar, değiştirmişler. Tabii ben değiştirdiklerini e, denk gelmedim, görmedim. Başımdan böyle bir kötü anı geçti arkadaşlar. Ee, tabii ondan sonra böyle çalı çırpı yakmaya tövbe ettim. Hani geçenlerde bir videoda bahsetmiştim ya, hani bir şeyler yakarken çok dikkatli olun diye. Bu hani tahmini bir şey değil, tecrübeyle sabit e, bir şey olduğu için e, sizi uyardım, tavsiyede bulundum. E, tabii şöyle bir durum var arkadaşlar. Yani tövbe ettim, evet korktum. Sadece korktuğum için böyle çalı çırpı, tarla kenarlarındaki dikenleri e, yakmayı sadece korktuğum için tövbe etmedim. Daha doğrusu. Çünkü bir süre sonra hani böyle çobanlıkta gezerken hep diyorum ya, bolca vaktiniz oluyor, düşünüyorsunuz birçok şeyi. Aklıma gelen şeylerden bir tanesi de, ya ben dedim o kadar çalı çırpıyı, dikeni yaktım. Onun içinde börtüsü, böceği, kaplumbağası, kertenkelesi, işte kuş yuvaları falan bir sürü dedim canlı belki öldü, gitti. Böyle içim acıdı. Asıl böyle artık tarlaları temizlemek adına da olsa e, ateş yakmamaya o yüzden şey yaptım, tövbe ettim. Temizlenecekse bunları orakla, tırpanla veya traktörlerin arkasına takılan birçok makineler var. Onlarla temizlenmesi çok daha iyi olacak.
Tabii traktörle, makinelerle e, temizlerken tabii ki az çok gene canlılara e, eğer yuvaları falan varsa tabii ki zarar verilebilir e, diye düşünüyorum ama arkadaşlar yanarak e, ölmelerinden iyidir diye düşünüyorum. Çünkü yanarak ölmek e, şu dünyada en şiddetli, en acı verici, en azaplı e, ölüm şeklidir. Hatırlarsanız İbrahim Aleyhisselam'ı da e, ateşe atmışlardı. Bunun sebebi de en şiddetli, en azap verici ölüm şeklinin e, yanarak ölmesi olduğuna kanaat getirdikleri içindi. O zamanın o işte bilginleri, kafirleri toplanıp biri dedi işte boynunu vuralım, biri dedi asalım, biri şey yapalım. İşte en azaplısı olsun diye, hangisi en azaplı ölüm olur diye aralarında tartışırken en son ee, işte boğulmaktan, asılmaktan, şöyle böyle yapmaktan en azaplı ölüm olarak ateşte yanmayı e, kararlaştırdıkları için İbrahim Aleyhisselam'ı o yüzden ateşe atmaya karar verdiler. Ama onların oyunu, planı tutmadı. Çünkü Allah istemezse ne insan ölür, ne ateş yakar, ne bıçak keser, hiçbir şey olmaz. Hatta yine e, İsmail Aleyhisselam'ın bıçak kesmez deyince o e, hatırası, hikayesi geldi aklıma. Ne oldu? İbrahim Aleyhisselam'ın boynuna vurduğu o bıçak kesmedi. İmtihanını kazandı ve ona bir koç gönderildi ve o günden beri e, kurban ediyoruz Allahu Zülcelal'e hayvanlarımıza. Neyse arkadaşlar, ben de o yüzden e, bunu düşünerekten gerçekten büyük bir pişmanlığını yaşayarak e, artık böyle çalı çırpı, bakın mesela buralar hiç bakım olmadığı için artık böyle diken, yabani ağaçlar, şunlar bunlar. Aralarda bakın meyve ağaçları var ha. Burası normalde meyve bahçesi arkadaşlar. Erik var, incir var, yukarısı komple şey, çeşit çeşit kiraz ağacı, cevizi var, fındıkları var. Ama görüyorsunuz bakım olmadığı için burası e, ne hale gelmiş. Burası E, onu o tarlanın devamı aslında. Aynı şey tarla. Burayı e, işte bizim abiler temizlemişler. Bir iki defa ekti, ektikleri için burası biraz daha oraya göre temiz. Ama buraya hiç dokunulmadığı için burası artık çalılarla dolmuş, içine girilmesi mümkün değil. Kaldı ki içinde meyve ağaçları var. Meyve vermeye de devam ediyorlar ama ne mümkün içine girip o meyvelerden faydalanasın. Şimdi gördüğüm zaman veya teşebbüs e, etmek isteyen olduğunda, başımdan böyle bir şey geçtiği zaman da mutlaka e, uyarıyorum, bu temizlik işini ateşle yapmayın diye. Zaten arkadaşlar bu tarz çalıları ateşle yaktığınızda böyle tamamen yanıp kül olmuyor. Özellikle böyle dikenler yandığı zaman sadece yaprakları dökülüyor, böyle kuru kuru dalları üstünde e, aynı şekilde kalıyor. Onlar için tekrar bir işlem yapılması gerekiyor. Yani yaktınız, gene hiç yakılmamış gibi orayı temizlemeniz gerekiyor. Sadece o ateş aradaki otları, yaprakları yaktığı için e, şeyler, içleri görünmeye başlıyor. Başka hiçbir artısı görmedim ben o zaman yaktığımda. Bakın işte yani iki sene önceydi. Buraları ben komple yaktım. Buralar böyle komple yandı. Ağaçlar haricinde dikenler, çalılar gene aynı şekilde duruyor. Hiçbir faydası olmadı. İşte içinde yuvası olan, yaşayan hayvanlar varsa olan onlar oldu. Allah günahlarımı affetsin. Ben onu hiç düşünmedim, akıl etmedim. İşte acemilik ee, böyle bir şey. O yüzden siz de başınıza gelirse kesinlikle ee, yakarak temizlemeyi düşünmeyin arkadaşlar. Hiçbir işe yaramıyor. Elinize bir tırpan veya bir traktörün arkasına o demişti, dediğim gibi aparatlar var. Onlarla çok rahat bir şekilde temizleniyor bu tür yerler. Umarım bu kötü hatıratlarım daha fazla çoğalmaz. Ee, yani bazı gerçekten can acıtıcı, bazıları iç acıtıcı oluyor. Her şey bir tecrübe ama bir şeyleri yapmadan önce e, birilerine danışmak, iyice bir düşünmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Dostlar, yorumlarınızı, beğenilerinizi, dualarınızı eksik etmeyin. Zaten etmiyorsunuz da. Ee, videomu ilk defa seyreden, kanalımla yeni tanışan arkadaşlar varsa lütfen abone olmayı unutmayın. Ee, başka bir videoda Görüşelim. Tecrübelerimi, hatıratlarımı sizle paylaşmayı çok istiyorum. Hoşça kalın.